Dünyada demokrasiyi hak eden tek ülke varsa o da Türkiye'dir. Biz bunu öyle kolay kolay vermeyiz, verdirmeyiz de yani. Türk Silahlı Kuvvetlerimizde, emniyetimizde, jandarmamızda, sahil güvenliğimizde, devletimizin bütün kurumlarda bu demokrasinin en güçlü parçalarıdır. Hem de en güçlü. Hem de en güçlü. Ve siyasette bir takım iktidar oyunları olacak da işte şuradan milletvekilleri açıklama yapsın. Niye yığıldı bir takım CHP'li milletvekilleri o açıklamanın içine? Neden? Bana birisi söylesin. Ya bu bildiride bir şey yok diyor, öyle mi? Bu bildiride anayasa vaaz ediyor. Bu bildiride uluslararası ilişkiler vaaz ediyor. Bu bildiride Türk Silahlı Kuvvetleri'ni töhmet altında bırakıyor. Talimat veriyor, ne yapacağını söylüyor. Bu bildiride öyle bir şey yok, öyle mi? Ve bu bildiriyi kim yayınlıyor? Generaller yayınlıyor. Ve bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bütün bunlar bizim ufak da olsa, büyük de olsa, iri de olsa, zayıf da olsa, biz darbeyle ilgili herhangi bir imanın, herhangi bir teşebbüs anlayışının zihinden geçmesine dair milletimizin verdiği ehliyetle, tüm benliğimizle buna karşı koymalıyız.